Altın ve döviz fiyatları son zamanlarda durağan seyrediyor. Yatırımcılar soluğu kuyumcularda alıyor. Altın ve döviz piyasasında yaşanan son gelişmeleri Kanal otuz iki Haber'e değerlendiren kuyumcu Mehmet Altıniş önemli açıklamalarda bulundu. Gram altının dört bin iki yüz doksan bir lira seviyesinden işlem gördüğünü söyleyen kuyumcu Altıniş, yurt dışında herhangi bir olumsuz gelişme yaşanmadığı ve düğün sezonu hala devam ettiği için gram altının dört bin üç yüz elli liraya kadar yükseleceğini öngörüyoruz dedi.
dört bin iki yüz doksan bir lira, ons ise üç bin üç yüz yirmi iki. Ons bir hafta önceye göre neredeyse aynıyız. üç bin üç yüz elli, elliye kadar yükseldik ama bir iki gün önce üç bin iki yüz seksen dörde de geriledik. Ons'ta her zaman şunu demiştik: üç bin üç yüzün altı boş. üç bin üç yüz seviyeleri bu üçüncü deneyişi. Bir dahaki düşüşte üç bin üç yüzün altına gelirse üç bin iki yüz elliye kadar gerileyebilir. Yani bu yirmi dört ayarı dört bin yüz elli belki dört bin iki yüz, iki yüz seviyeleri görme şansımız var. Bakın bu şansımız diyorum. Tabii ki tamamen belli değil. Ama gidişat şu anda dört bin üç yüzlü veya dört bin üç yüz ellili seviyelerde olması. O da neden? Düğünler başladı. Yaz ayı geldi. Yurt dışında da çok fazla olumsuz bir şey yok. Ondan dolayı artık biraz kendi randımanında ilerleyecek gibi gözüküyor. Yani biz dört bin iki yüz alt limit, dört bin dört yüzlü üst limit olarak düşüyoruz altında. yirmi iki ayar bilezik, çok müşterilerimiz söyledi yirmi iki ayar bileziği hiç söylemiyorsun diye. yirmi iki ayar bilezik satışımız da şu anda üç bin dokuz yüz altmış beş lira.
Dolar ve euro fiyatlarını da açıklayan kuyumcu Altıniş, haftanın en çok kazandıranı dolar oldu dedi.
Dolar kırk lira on iki kuruş. Bir hafta önce kırk lira on yedi kuruşa kadar çıktık. otuz dokuz doksan dokuza kadar geriledik. Yani bu da şunu gösteriyor. Artık kırk liranın üzerinde doları tutacağız. Yani kırk lirayla kırk lira elli kuruş arasında gidip gelecek gibi gözüküyor. Euro'ya gelirsek Euro'da kırk altı lira doksan dokuz kuruş, yani kırk yedi lira. Euro'da kırk yedi lira on bir kuruşu görmüştü. kırk yediye geriledi ama Euro'da da gene yükseklik kırk altı seksen ile kırk yedi otuz arasında gidip geleceğiz gibi gözüküyor. Bu haftanın kazananı birincisi dolar. İkinciliği de euro ve altın karşılıyor. Birincisi dolar, çünkü dolarda çok fazla düşüklük olmadı. Yurt dışında dolar yükseldi ondan dolayı. Ama euro ile altında ikisinde de bir haftaya göre biraz da olsa dört bin üç yüz seviyede gördüğümüz için biraz da olsa gerileme var. Euro'da da kırk yedi on biri görmüştük. Dediğimiz gibi yaz ayı geldi. Yaz ayında biz düşüş hepsinde de beklemiyoruz. Ama dediğim gibi onsta gerileme olursa sadece altında dört bin yüz elli dört bin iki yüz seviyeler. Olmazsa bu iş yukarıda. Onun için dolar, euro ve altın uzun vade düşünüyorlarsa hepsinde de almalarına yarar var diyebilirim.